Charlie.
Çakma.
Terledin mi Charlie?
Hep ekipteydi. Polis arkadaşların yerine biz gelince biz aldık onun bakımını üstlendik. Yeme, içme, gezme bizden sorumlu şu anda. Onu seviyoruz. Onunla birlikte görev almaktan mutluluk duyuyoruz. Bizi görünce zaten seviniyor. Biz hemen devriyeye çıktığımız zaman o da yani onu almasak da peşimizden koşuyor buggy'ye binmek için. Sonra birlikte devriye turumuzu atıyoruz. Biz devriyede gezerken bizden çok köpeğimiz ilgi çekiyor. Polis köpeği mi diye soran çok var. Onun dışında çocuklar çok seviyor. Fotoğraf çekmek isteyen.